Yani İstanbul'la birlikte aslında daha fazla oldu. Çok güzel geçiyor. Takımdaki hava gerçekten çok güzel. Çalışmalar çok iyi. Arkadaşlarımı kutluyorum. Herkes %100'ünü veriyor. Çok iyi çalışıyoruz. Bugünkü maç da güzel geçti. Böyle gün gün gidiyoruz. Hazırlık maçlarının hepsinde kazanıp inşallah Şampiyonlar Ligi elemesine hazır olmak istiyoruz. Genç bir oyuncu. Biz herkesi gerçekten çok sıcak karşılıyoruz buraya, bize fayda edecek herkesi. Jhon da onlardan biri. Gerçekten çok iyi bir çocuk. Hemen bizle kaynaştı. Biraz daha geç katıldığı için tabii maçlarda şu anda hazır değil oynaması için. Ama yakında o da bize katılıp hazırlık maçlarında da oynayacaktır. Mutluyuz onun için, geldiği için. Takıma fayda sağlarsa süper olur. Ben her zaman bana şans verildiğinde elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bugün de oynadığım 25 dakikada takıma faydalı olmaya çalıştım. Ama benden daha önemli olan bugün takımın güzel bir görüntü vermesi, kazanmamız. Ben de dediğim gibi faydalı olabildiğim kadar olmak istiyorum. Karar hocanın tabii. O bana o şansı verdiğinde ben her zaman %100'ümü vermeye hazırım. Hoca artık ligi de öğrendi. Bizi de bir senedir tanıyor. Bize gerçekten bir hoca gibi değil, arkadaş gibi davranıyor. Her zaman şakalaşıyor. Bizle sohbet ediyor, ailemizi soruyor. İşte tatilde ne yaptığımızı soruyor. Bizle sohbet etmeyi seviyor. Dediğim gibi bir senedir o da Türkiye'de. Ligi tanıyor artık. Bence bu sene İnşallah şampiyonluk için her şeyimizi vereceğiz ve iyi geçeceğini düşünüyorum. Yo, hava durumunu siz de görüyorsunuz. Yo, beklediğimiz kadar sıcak değil. Güzel hava şartları var. Otelimiz zaten muazzam. Saha belki bir tık daha iyi olabilirdi. Bugün izleyenler de görmüştür. Ama her gün çift idman yaptığımız için sahanın dayanması da tabii ki zor oluyor. Ama şartlar burada gerçekten çok güzel. Hepimiz çok mutluyuz. İyi çalışıyoruz. İnşallah İstanbul'a döndüğümüzde hazır olacağız. Teşekkürler, iyi akşamlar.